Halil dayın çekip çevirsin isterdim buraya aslında. Şöyle dağ gibi yanımda dursun. Ben de oğlum var diyeydim. Düğününü de yapardım. Şöyle helal süt emmiş biriyle. Çoluğa çocuğa karışırdı. Ama olmadı işte. O gün bir koptuk. Gidiş o gidiş. Bir daha da geri dönüşü olmadı. Alt çekmeceyi de aç. Oraya da bayağıdır el değmedi.
Dede, sen o gün ne oldu demiştin?
Bilmiyor musun sen? Anlatmadılar mı sana?
Yo.
O önündeki poşet anlatsın sana.
Bu mu?
Nasıl da denk geldi lan? Bir anda o günler canlandı gözümde. Aç içini. Tahmin ettiğim şeyse... Oo! Vaktiyle saklamıştın. Dayının bana çektiği bıçak o. Hadi. Öğrendin dayının bıçak hikayesi. Şimdi yerine koy.
Dede peki bir şey soracağım. Sen bu bıçağı niye sakladın?
Halil'i atabildik mi? Bıçağını da atamıyoruz işte. Yüzüne kızıyorum ama... hakkında teslim ediyorum. Cevval delikanlı. Gözünü budaktan sakınmıyor. Anası için bak, bu haliyle kendini paraladı. Dize getirdi lan beni. İt gibi gittim kendimi ihbar ettim.
Dede dayım öyle ya. Gözü kara, deli biraz. Yani ben dayımı seviyorum yani.
Aynı ben işte. Sen kime benziyorsun? Amcana mı?
Bilmiyorum ki.
Sakın benzeme. Adam değil çünkü.
Ya dede senin bu amcamla alıp veremediğin ne ya? Sabah da kavga ettiniz. Durup dururken dükkana gitmeler falan.
Söylemeyeyim diyorum ama bir yandan da kuzuyu kurda emanet etmek.
O ne demek?
Oğlum, delikanlı adamsın. Tersine gelir, bir şey yaparsın. Korkuyorum.
Dede kötü bir şey mi?
Amcan ananı dövüyordu oğlum.
Ne diyorsun dede sen?
Kim kırdı ananın ayaklarını Yusuf? Ha? Kim?
Dede seni dediler.
Beni dediler de hani öyle bir laf attılar ortaya. Ama gerisi yok.
Değildir ya dede.
Bu ayakkabıları babasının hayrına mı bağışladı sana? Ha? Laf çarpayım diye merdivenin tepesine çıkardım ben onu. Açabildim ağzını. Kasten götürdüm lan ben seni. Yusuf da biliyor demeye getirdim. Hani ayağını denk alsın diye. Evde erkek olduğunu bilsin diye. Ben yarın öbür gün hapusa girersem dayın durmaz mahallede zaten. Kim sahip çıkacak ailene Yusuf, ha? Kim?
E, dede annem ben kendim düştüm diyordu.
Öyle diyecek tabii. Dayın erkek çünkü. Öldürür Mehmet'i. Bu bıçağı babasına çekmiş adam Mehmet'i deşmez mi? Ha? Bağırsağını birbirine karıştırmaz mı onu?
Ya dede doğru mu ya bu?
Hala doğru mu diyorsun ya? Ben vicdansız bir adam değilim. Vaktiyle karıma, kızıma zulüm ettim belki. Ama başkasına yaptırmam. Adamsan sen de yaptırma. Her zaman bıçağı saplamak gerekmez. Ucunu göstermek yeter bazen. Hadi koy o bıçağı yerine. Elini falan kesersin şimdi.